Herkese merhaba. Nispeten kolay bir soruyla geri dönüyoruz. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki P asal, N de pozitif tam sayı olmak üzere. P artı N sayısının P çarpı N sayısını tam bölmesini sağlayan kaç tane N, N P ikilisi vardır? Şimdi öncelikle bir bizden isteneni yazalım. Biz istiyoruz ki burada P artı N bölsün P çarpı N'ye. Yani arkadaşlar burada P çarpı N sayısını ben eğer P artı N'ye bölseydim burada bir A pozitif tam sayısı çıkmasını istiyordum. Peki buradan sonra ne yapabilirim? Şimdi buradan sonra analitik çözümlere gitmek isteyebilirsiniz. Yani burada hemen P artı N'yi A'nın yanına gönderirsiniz. İşte A P artı A N P N çıkar. Daha sonra ne yapabilirsiniz? Mesela A'nı sağ tarafa gönderirsiniz ve N parantezini alırsınız. İşte burada P eksi A gelir. Daha sonra N dediğim şey de A P bölü P eksi A gelir falan filan. Şimdi burada bir polinom bölmesi deneyebilirdiniz. Ama onun yerine başka bir şey yapalım. Bakın burayı siliyorum. Daha doğrusu şurayı silmeyelim, orası kalsın. Onun yerine diyeceğim ki ben burada soruyu P'den azat etmek istiyorum. Yani P'den bir kurtulayım. Ne yapacağım arkadaşlar? Ben burada N'yi P çarpı K olarak yazabilirim. Olarak seçelim diyelim. Olarak seçersek. Bu durumda bakın kesir ne hale dönüşecek? Yukarısı P çarpı N. Aşağısı ise P artı P çarpı K. Böylelikle ben artık hem yukarıya hem aşağıya P'ye bölebileceğim ve P'den kurtulmuş olacağım. Bakın P'ye böldüm arkadaşlar hem yukarıya hem aşağıya. Yukarıda N kaldı. Aşağıda da bir artı K kaldı. Yani A dediğim şeyi artık N bölü bir artı K'ya indirgedim. Peki bundan sonra ne yapabilirim arkadaşlar? Ben burada N'nin P çarpı K olduğunu biliyordum. Ve burada bir artı K dediğim şey K ile zaten aralarında asal. Yani K'yı tam bölmeyecek. Ama arkadaşlar burada bir artı K dediğim şey P olarak seçilebilir artık, değil mi? Böylelikle bir artı K daima P'yi tam böldüğünden burada K tam sayısı çıkacak. E, o da A eşit olmuş olacak. Yani bakın burada ne diyorum? Ben burada P'yi bir artı K olarak seçebilirim. Olarak yazarsak bu durumda kesirin son hali şu olacak bakın. Yukarıda N dediğim şey var. Yani bir artı K çarpı K var. Aşağıda da bir artı K var. E bunlar her zaman birbirlerini tam böldüklerinden geriye K kalmış olacak. Yani burada bir örnekle de gösterebiliriz aslında. Öncelikle bir yazalım. Bakın ben N'ye P çarpı K dedim. P'yi de bir artı K olarak seçtim. Ya da burada K'yı arkadaşlar P türünden yazalım. P eksi bir olarak yazalım. Yani P çarpı P eksi bir eşittir P kare eksi P olarak yazabiliriz. Böylelikle zaten seçtiğim her bir P'ye karşılık bir N e, tam sayısı gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar sonsuz adet N P ikilisi olacak. Değil mi? Burada bakın N P dediğim ikili aslında P kare eksi P'ye P olmuş oldu. Dolayısıyla sonsuz adet N P ikilisi vardır. Bir tane de örnek vereceğim.
Sonsuz adet N P ikilisi vardır. Şimdi sonsuz adet deyince bazıları takılıyorlar buna. Hocam sonsuz adet diye bir şey olmaz. Sonsuz sayıda ya da sonsuz büyüklükte demeniz gerekiyor diyorlar. Dolayısıyla sonsuz adet N P ikilisi vardır. Fakat dil biraz daha esnek bir şey. Şimdi örnek, örneğin herhangi bir P değeri seçin. on iki seç, on bir seçmek istiyorum. P'yi on bir seçtim. E, dolayısıyla n ne oldu buradan arkadaşlar? on birin karesi eksi on birden yüz on oldu. Bakalım P artı n, P çarpı n'yi tam bölüyor mu? Burada P artı n dediğim şey zaten yüz yirmi bir. P çarpı n dediğim şey de on bir çarpı yüz ondan bin iki yüz on. Gördüğünüz gibi P artı n, P çarpı n'yi tam bölüyor bizim örnekte de. Şimdi S S almak isteyenler için şöyle ekranı küçülteyim, şıkkı işaretleyeyim. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.